Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite ve diğer oyunları daha akıcı oynayabilmeniz için yeni bulduğum input lag düşürme yöntemlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yöntemler sayesinde Fortnite'de ve diğer oyunlarda input lagınız daha düşük olacağı için daha hızlı aim alabilirsiniz. Mouse'unuz diğer karşınızdaki oyuncudan daha hızlı olacak. Klavyeniz daha hızlı çalışacak. Böylece daha hızlı duvar alabileceksiniz vesaire. Diğer oyunlarda vesaire de geçerli bu ve sizin input lagınız da düşürdüğü için oyununuz daha akıcı olacak arkadaşlar. Böyle çok daha rahat bir oynanış sergileyebileceksiniz. Daha hızlı build yapabileceksiniz vesaire vesaire. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da ucuz Fortnite hesapları almak isterseniz yeni açılan sitemizde bulunuyor. Açıklamalar kısmında linki var. Twitch Exit Lag, konuşamadım. Exit Lag ve Discord linklerimiz de var arkadaşlar. Exit Lag da ücretli bir program. Yani ilk 3 gün ücretsiz, sonrasında ücretli bir program. Fortnite'de FPS'inizi ve FPS'inizi artırıp pinginizi düşürebileceğiniz bir program arkadaşlar. Ve diğer oyunlarda da geçerli Exit Lag. Onu satın almak isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten alırsanız sevinirim. Yani o linkten aldığınız zaman %20 indirim alıyorsunuz arkadaşlar, sponsorlu link olduğu için haberini vereyim dedim. Eğer almak isterseniz aşağıdaki linki kullanırsanız daha ucuza almış olacaksınız %20. Ve bir de oyun içinde, yani Fortnite'de bir şeyler alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz uygulamaya geçelim. Bunun için Regedit'i kurcalayacağız arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu ayarları test ederek gideceğiz. Test etmediğiniz sürece bozabilirsiniz. O yüzden şöyle bir ilk olarak bilgisayar özelliklerine tıklayıp bir sistem geri yükleme noktası oluşturmanızı istiyorum. Sistem korumasına tıklarsanız sistem koruması bölümünde C'yi seçip oluştur deyin ve istediğiniz herhangi bir ismi verip oluştura tıklayın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kapatıyorsunuz burayı ve çalıştır açıyorsunuz ve regedit yazıyorsunuz arkadaşlar burada gördüğünüz şekilde ve tamama basıyorsunuz. Evet diyorsunuz, ekranınız açılıyor. Şimdi sizlere nasıl yapılacağını göstereceğim. Şuradan ben kapatayım, nasıl geldiğimi beraber bulacağız. Sizde böyle bir ekran olacak karşınızda. HK Local Machine açıyorsunuz. Buradan sisteme geliyorsunuz. Buradan Current Control Set'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında servis. Sonrasında servis bölümüne girdikten sonra servisin alt klasörlerinden bir tanesini tıklayıp M'ye basın arkadaşlar ve birkaç kere daha M'ye bastığınızda şöyle bir tane klasör arıyoruz. Mou Class. Gördüğünüz üzere bu klasörü arıyoruz. MOU Class. Bu klasörü bulduğunuz zaman durun arkadaşlar. Bu klasöre bakın şu yanında işaret varsa buna tıklayın. Alt klasörler açılacak. Eğer bu işaret yanında yoksa bu alt klasörü kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Bizim aradığımız şey Mou Class klasörünün altındaki Parameters klasörü.
Bu klasöre tıklamamız gerekiyor. Eğer sizde bu klasör yoksa siz oluşturacaksınız. Nasıl oluşturuyorsunuz? Move class'a sağ tıklayın. Yeni deyin, anahtara tıklayın. Böylece bir klasör oluşturacak. Sonra isim girmenizi isteyecek. İsim olarak da herhangi bir hata yapmadan parameters yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir klasör oluşturuyorsunuz. Sonrasında bu yer geliyor. Burası sizde boş olacak. Yeni klasör oluşturduğunuz için. Buraya da şunu oluşturmak için sağ tıklayıp yeni DWORD 32 bit değerine tıklıyorsunuz. 64 değil. Bilgisayarınız 64 bit olsa bile burada 32'ye tıklayacaksınız. 32 bite tıklıyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar şunun ismini alalım. Mouse Data Queue Size yazıyorsunuz. Queue, yani buraya dikkat edin. Mouse bu isimler doğru olmak zorunda kayıt defterinde. Mouse Data Queue size bunu yazdığınız zaman arkadaşlar doğru yapmışsınızdır demektir. Dediğim gibi bunları sakın yanlış yapmayın. Bilgisayarınızı bozabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu açıyoruz ve buraya taban olarak 16'lık seçili gördüğünüz gibi onu ondalık yapıyorsunuz arkadaşlar. 16'lık değil ondalık seçili olacak. Sonrasında mouse data queue size'ı ayarlayacağız. Bunun default'u 100'dür arkadaşlar. Yani normal değeri 100'dür bunun. Biz bunu gittikçe düşüreceğiz. Böylece input lag'ımız düşecek. İşte mouse'umuz daha hızlı hareket edecek vesaire. Input lag'ımız düştüğü için daha akıcı oynayabileceğiz. Yani FPS'iniz düşük olsa dahi oyun daha akıcı olacak. Daha hızlı olacak. Daha pingsizmiş gibi olacak. Lagsız oynayacaksınız yani. Şimdi bunu ayarlamak için buraya dediğim gibi bunun normal değeri 100. Siz bunu 50'den başlayarak düşürmeye başlayın. Nasıl olacak? Buraya ilk olarak 50 değerini gireceksiniz. Ondalığı seçeceksiniz. Tamama tıklayacaksınız. Sonrasında bilgisayarınızı yeniden başlatacaksınız. Bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda mouse'unuzda herhangi bir problem yoksa, bakın şöyle sağa sola götürürken atlamıyorsa, işte takılmıyorsa, böyle akıcı akıcı ilerliyorsa, işte klasöre tıkladığınızda klasör açılıyorsa, böyle sürekli sürekli tıklamanız gerekmiyorsa, yani kısacası mouse'unuzda bu bir problem yoksa, herhangi bir problem yoksa bunu düşürmeye devam edebilirsiniz. Kaça kadar düşürebilirsiniz? Tavsiyem 16'ya kadar düşürebilirsiniz. 16'nın altına inmeyin. 16 yaptığınız zaman ve ondalığı seçtiğiniz zaman bilgisayarınızı yeniden başlatıp mouse'unuzu kontrol ettiğiniz zaman eğer herhangi bir problem olmuyorsa bunu 16 olarak kullanabilirsiniz. Böylece çok düşük input lag değerine sahip olacaksınız. Zaten sıfır input lag diye bir şey yok. Hep bir input lag olacak. O yüzden olabildiğince düşük input lag'a sahip olacaksınız arkadaşlar. Bunu etkileyen bir unsur daha var. İyi bir hard disk SSD kullanmak. Eğer hard disk kullanıyorsanız, eski bir hard disk kullanıyorsanız, yeni de olabilir. Yeni bir hard disk kullanıyorsanız da Bunu uygulamanızı önermiyorum. Yani tabii ki uygulayabilirsiniz fakat 50 yapın. Daha aşağısına inmeyin bence. Çünkü sizde hata alma oranınız çok daha yüksek olacak. Eğer hard diskiniz varsa muhtemelen hata alacaksınız zaten. Bu yüzden arkadaşlar iyi bir diskinizin olması gerekli. Ben de M2 SSD var. Yani piyasadaki en son sürüm SSD var. Bu disklerden daha hızlısı yok. Şöyle söyleyeyim, en yavaş diskler hard diskler, sonrasında SSD'ler var. Hard disklerden bir tık daha hızlı. Bir de M2 SSD'ler var. M2 SSD'ler hem SSD'den hem hard diskten çok daha hızlı SSD'ler. Yani hard disk 1 dakikada açıyorsa, SSD 30 saniyede açıyorsa, M2 SSD 10 saniyede açıyor bilgisayarı. O tarzda düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben de M2 SSD var. Windows'um M2 SSD'nin içine kurulu. Bir de böyle bir sıkıntı var. Windows'unuzun sizin diskinizin içine kurulu olması lazım. Yani M2 SSD'nin içinde kuruluysa sıkıntı yok. Ama eğer sizin SSD'niz var, bir de hard diskiniz var. Gidip de hard diskinize kuruluysa eğer Windows, o zaman yine sıkıntı. Windows'unuzun hızlı bir diske kurulu olması lazım. Yani SSD veya M2 SSD'ye kurulu olması lazım. SSD'niz de kötü olursa, yani çok kullanılmışsa, yıllar geçtiyse, eskiyse, değerleri yavaşsa yine sıkıntı çıkarabilir. Bunu nereden anlayabilirsiniz? İnternette zibilyon tane arkadaşlar SSD, hard disk sağlığı ölçme şeyi var. Bir tane de burada var. Bakın sabit diski durumu izleyici var. Bu benim şu an free sürümde olduğu için izleyemiyorum. İşte bir sürü program var. İnternetten indirirseniz disk sağlığınıza bakıyorlar arkadaşlar. Yani C diski atıyorum, yani M2 SSD'nin olduğu disk %80 durumda, iyi durumda. Yani normalde %100 olması lazım. Yani bir tık kötüleşmiş değil mi? Vakit geçtiği için. %80. D diski benim SSD, direkt normal SSD, o %100 durumda. Yani aşağı yukarı iyi seviyedeler. Çünkü %80 de çok kötü bir seviye değil. Herhangi bir hata almıyorum ben kullanırken. O yüzden bunu yaptım. Bilgisayarı kapatıp açtım. Herhangi bir problem çıkmadı. Kullanmaya devam ediyorum. Bu söylediklerimi dikkate alın arkadaşlar, bilgisayarınızda herhangi bir problem çıkmaması için. Şimdi de bunu dediğim gibi ayarladınız, 16 yaptınız, ondalık yaptınız. Tamam, burada işimiz bitiyor. Bir de bunun aynısını klavye için uygulayacağız arkadaşlar. Klavye için de yine aynı yerden bu klasörü kapatıyoruz. K'ye basıyoruz. Tekrar K'ye basıyoruz. Bakın KBD class, burayı buluyoruz. Sonrasında bunun da alt yerini açıyorsunuz. Eğer yoksa yine burada bir tane klasör oluşturuyorsunuz ve buraya tekrardan bir tane dword 32 bit değeri oluşturuyorsunuz. İsmini bu sefer mouse değil keyboard data queue size yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı ayarı klavyemiz için de uygulayacağız. Ben de zaten burası vardı. Mouse yoktu sadece. Mouse'u kendim oluşturdum. Klavye vardı. Klavyeyi kendim oluşturmadım. Şimdi buraya geldiniz. Dediğim gibi yoksa oluşturdunuz. İsimleri doğru yazmayı unutmayın. İşte hard disk değil SSD kullanmaya çalışın. SSD'nizin içine kurulu olsun Windows'unuz. SSD'niz eski, yavaş olmasın. İşte durumlarını, sağlıklarını internetten indirdiğiniz programlarla kontrol edin. Hard disk, işte SSD, M2 SSD sağlığınıza bakın. Çok kötü durumdaysa yapmayabilirsiniz veya yapabilirsiniz ama 16'lı değerlere kadar inmek zorunda değilsiniz. 50'li değerlerde, 30'lu değerlerde kalabilirsiniz. 20'li değerlerde vesaire. Ama 20'lere de inmenizi tavsiye etmem. Benimki aşırı hızlı olduğu için ben 16'ya kadar inebiliyorum. Daha da aşağı inerim de herhangi bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Keyboard Data Queue Size. Bunu da açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bunu da ondalığı tıklıyorsunuz. Ondalığı tıkladıktan sonra buraya yine 10, 16, 20 o tarz değerler girebilirsiniz. Bunun da dediğim gibi base'i, yani default'u 100'dür. Siz dediğim gibi 50 ile başlayın. Bilgisayarı yeniden başlattıkça herhangi bir problem çıkmıyorsa 30'lara, 20'lere, 10'lara inebilirsiniz arkadaşlar. Problem çıkıyorsa yüksek değerlerde kalın, çıkmıyorsa düşük değerlere inebilirsiniz. Sonrasında buna da OK diyorsunuz, kapatıyorsunuz ve bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra ayarları uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonra Fortnite'da veya herhangi bir oyuna girdiğinizde bilgisayarınız çok daha hızlı olacak, input lagınız daha düşük olacak, klavyeniz, mouse'unuz daha hızlı olacak ve daha rahat, daha akıcı, daha düşük input lag'la oynayabileceksiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır diyorum. Beğendiyseniz, işinize yararsa videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da dediğim gibi yeni açılan sitemizde ucuz Fortnite hesaplarını bulabilirsiniz. Almak isterseniz o site üzerinden alabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında Twitch, ExitLag ve Discord linklerimiz bulunuyor. ExitLag için de %20 indirim kazanmak için açıklamalar kısmındaki linkten almayı unutmayın arkadaşlar. Fortnite'de de herhangi bir şey satın almak isterseniz xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.